Düzenli olarak yazı yazmanın bilinmeyen faydaları. Yazar Okan Mengilli, seslendiren Vera Sönmez. Yazı, sözel ve görsel iletişim gibi en tabii iletişim şeklidir. Yazıyla beraber matematik, astronomi ve fizik gibi pek çok bilimde gelişmeler baş göstermiştir. Modern zamanlarda bile halen yazı yazmanın önemi üst seviyelerdedir. Edebiyat doğmuştur. Ardından sinema ve tiyatrolar ortaya çıkmıştır. Yani kültürel bir sıçrayış gerçekleşmiştir. Kısaca hepsi yazı yazmakla başlamıştır. Biz de düzenli olarak yazı yazmanın önemi ve bilinmeyen faydaları neler sizler için seslendirdik. Daha detaylı açıklamak gerekirse size yazı yazmanın katkılarını sunacağız. Keyifli dinlemeler.
Bir dünya içerik.
Bir, bir dünya içerik.
dergiCE.
bir. İyi bir iletişim kurmanızı sağlar. Çoğu insan için yazı yazmak daha küçük yaşlardan sıkıcı bir durum olmuştur. Fakat insanlar arası diyalog için hem iyi bir iletişim modeli hem de etkili bir iletişim şeklidir. Yazarken birçok farklı kelimeyi bir araya getiririz. Belki daha önce çok nadir kullandığımız kelimeleri kullanır, belki de daha önce fark etmediğimiz edebi yönümüzü geliştiririz. Böylelikle günlük yaşantımızda daha etkili cümleler kurar ve kelime dağarcığımızı geliştirmiş oluruz. Bu da yazı yazmanın önemli faydaları olduğunu bas bas göstererek bize geri döner. Günlük sade ve sınırlı kelimeler kullanmak, her gün aynı yerde gezmeye ve aynı kişilerle aynı muhabbeti etmeye benzer. Bu sebeple ne kadar yeni kelime öğrenirsek o kadar ilerlemiş oluruz. iki. Zihinsel gelişime yön verir. Zihin, insan yaşamı boyunca gelişmeye devam edebilir. Yazı yazmak da buna büyük bir fayda sağlar. Yazı yazdığımız anda insan zihni analitik düşünmeye ve olaylara daha geniş bir çerçeveden bakmaya başlar. Bu da zihin yapımıza etki eder ve büyük oranda gelişimine katkı sağlar. Özellikle mantıksal mekanizmamızın daha iyi çalışmasına olanak sağlar. En büyük katkılarından birkaçı da odaklanma ve yaratıcılığımızı artırması. Daha önce açılmamış kapıların anahtarı olur yeni kelimeler. Her kelime ayrı bir dünyaya açılan bir kapıdır. Hayal dünyamızı biraz daha renklendirmeye yarar yazı yazmak. Belki de içinizde yatan yazarı gün ışığına çıkartır. Yeter ki ne kadar anlaşılmaz olursa olsun yazmaya başlayın. üç. Stresle savaşır. Gün içinde işlerin en çok karıştığı, içinden çıkılmaz duruma geldiği o anları iyice düşünün. Çoğu zaman bunun getirisi olan strese de katlanamayız. Bu durum da vücuda büyük bir zarar veriyor. Fakat yazı yazmak stresle başa çıkmak için büyük bir fayda sağlıyor. Yapacağınız işleri kağıda döktüğünüzde ve nasıl yapılacağına dair küçük notlar aldığınızda tüm bunların beyninizi meşgul etmesinin önüne geçmiş olursunuz. İnsanların soyut şeylerden korktuğu bilimsel bir gerçektir.
Dolayısıyla belirleyemediğimiz, soyut kalan şeyler de bizim için çok büyük stres yaratır. Yazmak ise yapacaklarınızı somut kılar ve görünür olmalarını sağlar. En çok korktuğunuz şeyi kağıda dökmek, görünmez bir düşmanı görünür kılmaktır aslında. dört. Öğrenmeyi kolaylaştırır. İşleyen demir pas tutmaz. Kitap okuyan beyin, yazı yazan bir kalem her zaman ne olursa olsun siz fark etmeseniz de ufak kazanımları size kazandırır. Yapılan birçok bilimsel araştırmaya göre yazmak bilgiyi daha iyi öğrenmemizi sağlıyor. Yazı yazarken elimiz beynimize bir takım sinyaller iletiyor ve bu sinyaller beynimizin motor hafızasını geliştirmeye yarıyor. Böylece öğrendiğimiz bilgi zihnimizde daha kalıcı hale geliyor. Düzenli olarak yazı yazmanın gözle görülmeyen ve bilinmeyen faydaları denildiğinde ilk akla gelen konudur bu aslında. Yazı yazarken güzel yazmaya başlarsınız, hızlı öğrenmeye ve akılda tutmaya başlarsınız. Sonucunda da güçlü bir kılıca sahip olursunuz. Unutmayın ki kalem kılıçtan üstündür. beş. Mantıksal açımızı geliştirir. Bir şeye karar verirken beynimiz normal zamandan beş kat daha fazla efor sarf eder. Birçok bilinmezi ve olumsuz ihtimali beynimizde toparlamaya çalıştığımızda hem zihnimiz hem de psikolojimiz oldukça zedelenir. Fakat alacağınız kararları bir kağıda yazmak, onları bir liste haline getirmek işimizi kolaylaştırır. Hem önümüzde neler olduğunu somut bir şekilde görürüz, hem de psikolojimize zarar veren gereksiz olumsuzluklardan kurtulmuş oluruz. En kötü karar bile kararsız kalmaktan daha iyidir. Özellikle bazı kişiler kararsız kalarak psikolojilerini zarara uğratır ve yoğun stres yaşarlar. Yazı yazmak karar verme mekanizmamızı hızlandırır ve mantıksal sonuçlar çıkarmamıza yardımcı olur. Düzenli yazdığımızda ise bunları kağıda dökmemize bile gerek kalmaz. Çünkü zihnimiz bunu otomatik olarak işler. altı. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Yazı yazmanın bilinmeyen faydaları arasında düzenli yazıldığında bağışıklık sistemini dahi güçlendirdiği görülmektedir. Nasıl demeyin, hemen açıklayalım. Bağışıklık sistemimizi etkileyen en büyük nedenlerden biri strestir. Yaşadığımız hayatı etkileyen zamlar, adaletsiz bir ortam, ekonomik çöküş, kalitesiz bir eğitim sistemi gibi sebepler her gün karşımıza çıkıyor. İş ortamında bulunan baskı da cabası. Tüm bunlar düşünüldüğünde kişinin stres yaşaması kaçınılmazdır. Kişi bunları düşündükçe stres yaşar ve yemeden içmeden kesilir. Alkol ya da sigarayı arttırmaya başlar. Düzensiz beslenmeye ve uykusuz kalmaya başlar. Yazı yazmak da tam olarak burada devreye giriyor. Gün sonunda birkaç cümlede olsa yaşadığınız stresi yazı yazarak azaltabilir, bir nebze olsun yeni dünyanızı kurabilirsiniz.
yedi. Hafıza sorunlarını azaltır. Yaşlılık durdurulamayan acı bir gerçektir. Özellikle belli bir yaştan sonra vücudumuzdaki hücreler yenilenmeyi azaltır. Sonucunda da hafızada meydana gelen sorunlar da baş gösterir. Unutkanlık, hatırlayamama, hızlı karar verememe, kısacası hafızayla ilgili problemler üst üste gelebilir. Dediğimiz gibi yaşlılık kaçınılmazdır. Ancak yavaşlatmak mümkündür. Bunun yollarından biri de yazı yazmak, içerikler ve hikayeler üretmektir. Zihnimize mümkün olduğunca egzersizler uygulatmaktır. Fakat sadece yaşlılık zamanlarından da bahsetmiyoruz. Genç yaşta da yazı yazmaya başlamak ileriki hayatımız için oldukça yararlı olacaktır. sekiz. Yaratıcılığı ve mutluluğu arttırır. Yazı yazmanın yaratıcılığı arttırdığı bir gerçektir. Fakat bunun yanında mutluluğu da arttırdığı bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Günlük sıkıntılardan ve savruluşlardan kaçmak isteyen bireyler kendi dünyalarına sığınmak ve dünyadan kopmak ister. Yarattıkları o dünyada her şey istedikleri gibi olabilir. Sınırsız hayal gücüne sahip evrenler yaratabilirler. Bu sebeple bireyler mutlu olmalarına olanak sağlayan her türlü şeyi yazılarına dökebilir. Artı olarak yazının başka bir pozitif etkisi ise disleksi olarak bilinen okuduğunu ve yazdığını anlayamama durumuna karşı savaş vermesidir. Dil terapistlerinin önerileri içinde bulunan yazı yazmak, rahatsızlığın gerilemesinde önemli bir etki sunacaktır. dokuz. Daha çok bilgi katar. Düzenli olarak yazı yazmak, başta zihinsel aktivitelerimize olumlu katkılar sağlar. Kelime dağarcığımızı müthiş derecede genişletir. Hayal dünyamızı büyütür ve renklendirir. Ne kadar çok yazı, o kadar çok kelime. Tek düze yazmaktansa benzetmeler ve söz sanatlarını kullanarak yazmak, yazınızı süslü ve keskin yapar. Dolaylı, doğrudan veya düzenli olarak yazı yazmanın zihin üzerinde birçok bilinmeyen faydaları bulunur ve etkisi de inkar edilemez. Tüm bunlar düşünüldüğünde yazmak çok güzel bir aktivitedir. Ne kadar kötü olursa olsun yazın. Fakat yazmadan önce bol bol okuyun. Çünkü okuyup havuzumuzu doldurmadan o havuzu kullanamayız. Öz disiplinli bir şekilde devam ederseniz zamanla ne kadar ilerlediğinizi göreceksiniz. on. İyi bir uyku çekmenizi sağlar. Uyumak için koyun sayma devri bitti. Artık o koyunları yazıya dökmenin zamanı geldi. Ayrıca koyunların bulunduğu çiftliği, ağaçları, otları da işin içine katarsak nasıl olur sizce? İstediğiniz ne varsa o küçük öykünüze ekleyebilirsiniz. Ünlü ressam Bob Ross'un dediği gibi, belki şurada küçük kıvrak bir ırmak vardır. İşte o ırmağı yazıya dökmek elinizde. Yapılan araştırmalara göre siz bu öyküyü düşünürken bile stresten uzaklaşıyor ve rahatlıyorsunuz. Dolayısıyla da rahat bir uyku çekiyorsunuz. Uyku öncesi on beş dakikalık bir yazı yazmanız daha uzun bir uyku çekmenize yarıyor diyor araştırmalar. Gün sonunda günlüğünüze beş on satır yazmanız bile bu durumda etkili.
Eğer yazısal ve görsel iletişim tam bana göre diyorsanız, dergiCE olarak sizlere sunduğumuz ücretsiz eğitimimizi tamamlayıp kendi profilinizde özgün içerikler üretmeye başlayabilirsiniz. Bunun için bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Ayrıca bu içeriği yazı yazmayı seven bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.